23 Temmuz 2025 İngiltere'de başlayan yolculuğumuz Kapıkule'de sonlandı. Ayın 21'inde İngiltere'den yola çıktım. Yol boyunca desteklerini esirgemeyen Serdar Bey ve Turgay Bey'e teşekkür ederiz. Yol boyunca bütün teknik yardımları eksik etmediler. Allah razı olsun onlardan. Geçtiğimiz bütün gümrüklerden, kapılarda en fazla yarım saatten fazla beklemedik. Hiç fazla kuyruk yoktu.
Baba.
Çok hızlıydı kontroller.
Baba. Baba bak, Zeynep çoktan yaşlanmış.
İngiltere'den Türkiye'ye yolculuk yapacak bütün vatandaşlarımıza Allah yardım etsin. Yolları açık olsun inşallah. Vatan yoluna da bütün destekleri için çok teşekkür ederiz.